Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar pet takası yapıyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada pet takas videomun birincisi çok fazla izlenme aldı. Yani benim düşünceme göre çok fazla izlenme aldı ve bu beni çok gerçekten çok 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 mutlu etti. Lütfen kanala abone olursanız cidden çok sevinirim. Hadi o zaman. Şimdi gerçekten videomuza geçeceğiz. Ha, bu arada sabah almadığım bir kutu ödülü vardı. Bedava olan. Evet, bunu alacağım şimdi. Ne istiyorum biliyor musunuz? Bu arada şu erkek kıyafeti, şu erkek kıyafetlerin hepsi bana kutudan çıktı. Sadece altı çıkmadı. Altını istiyorum. Bir de şu fotoğraf şeyini istiyorum. Altını, fotoğraf şeyini pet de olur. Bir de şu 100.000 altın ve 100 elmas, bunları alıyorum. Şimdi hemen reklamı izleyip geleyim. Evet, şimdi kutumu açıyorum. Ben şimdi gözlerimi kapatıyorum. Bakayım ne çıktı. <gasps> Arkadaşlar, İstediğim çıktı. Çok mutluyum şu anda. İstediğim şeyi çıkardım. Artık çok şanslıyım. Çünkü genelde eşya ve pet çıkacak. Kıyafet hepsini tamamladım. Hemen giyineceğim seti. Çok mutluyum yani. Ay, ne oldu benim tipim kaydı bir dakika. Ama şöyle tamam, güzel. Arkadaşlar o kadar mutluyum ki şu anda bütün seti ciddi anlamda tamamladım böyle. Hani <laughs> çok garip ama çok güzel oldu ama düşünüyorum. Hemen size de göstereyim. Bakar mısınız şuna? Ben de zaten kıyafet üstü vardı. Şu çanta da vardı. Geri kalan hepsini kutudan çıktı. Böyle saç falan da çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Setin hepsini tamamlamış oldum. Hem de bedavaya. Çok güzel ve şans yani. Şans. Gayet mutluyum şu anda. Evet, şimdi takas yerine hemen hatta direkt partiye gidelim biz. Ben bir parti bulup geleyim. Arkadaşlar şu anda çok güzel bir partiye geldim. The Dance Time falan var. Benim amacım tilki kiti bulmak. Yani bulabilir miyim bilmiyorum ama gene de takas tabii. Şimdi bir pet çıkarmak istiyorum. Şimşek Pegasus'u çıkaralım mesela. Köpek kiti. Çok mutluyum şu anda. Çok güzel köpek kiti. Hadi bana ver lütfen. Lütfen. Şöyle bir yazalım. South Ghost takas etmek. South Ghost takas etmek istiyor musun? Galiba aktif değil, AFK. Kutup ayısı, evet onda da varmış. Ben de mi çıkarsın acaba?
Woohoo! Gönder. Hadi gönder. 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 Ya bana mı dedin? Bilmiyorum. Ben cidden istiyorum. Ya köpek kiti değil, tilki kiti istiyorum ama köpek kitiyi de alırsam ki inşallah alırım bir gün, benim de olur. Çünkü yani bu cidden biraz fazla sevdiğim bir hayvan yani. Şimdi şöyle bir Mira. Mira. Benim saat dost takas. Sadık dost takas etmek istiyoruz. Ha. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Ne istiyor? Bin, inek. İnek tilki falan istiyordur. Bunlar. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Sadık dost takas etmek istiyor musun? Hani neyse arkadaşlar. Mira. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Bir dakika bekle. Köpek kiti. Köpek kiti ama. Bir dakika bekle. Bu arada bu oyunda bir dakika bekle. Dolandırıldığımı bir dakika bekle. Yine bir dakika bekle. Yani koyduğum an takası iptal ederler diye bir dakika bekle. Şimdi koyayım. Almak ister misin? Bu arada dolandırıldım. 06. Kuzenimden çok özür diliyorum. Bence olur. Tamam bekle. Bak. Blok daha güzel. Dalmaçyalı istiyor. Tamam. <gasps> Aa, harika başlayın bir dakika. Arkadaşlar dolandırıldığımı bile bile verdim. Ama eğer kuzenim bu videoyu izliyorsa ki bence izliyordur. Ondan çok çok özür dilerim. Şimdi onun için bunu almayı deneyeceğim. Çünkü kuzenimin huysuz ayıcıydı o. Ve yani bana vermişti şey için. Tilki kiti alabilmem için. Ben köpek kitiyi aldım. Tilki kitiyi alabilirsem İnşallah alırım. Üf, arkadaşlar cidden yanlış mı yaptım diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Yani dolandırıldım ne de olsa. Hani güzel petlerimin hepsi bir anda bir sürü petim yok oldu yani. Ve eksiklik hissettim kendimde. Şimdi bir de arkadaşlık isteği atacağım. Yani eğer kendimi kötü hissedersem belki alabilirim. Ay bak oldu. Ha. İstek atacağım. Ya da bir de CC aldım ekran görüntüsü. Heh, kabul etti. Çünkü eğer arkadaşlar yani kendimi kötü hissedersem, yani eksik hissedersem petlerimle alakalı o zaman belki alabilirim. Çünkü cidden özel ve güzel petlerimi kaybettim. Kimse artık bana bir şey vermeyecek yüksek ihtimalle. Çünkü cidden güzel şeylerimi hani verdim. Dolpy'mi verdim mesela. Dolpy'yi seviyordum. Ama istediğim şeye ulaştım ve tilki kitiyi almak için ne isterler kim bilir. Köpek kitiyi. Tilki kitini alıp yanına ne koyacağım şu anda hiçbir fikrim yok. Şu anda ona istek atıp bir ayıcığımı alabilirim geri. Yani neyle alacağımı bilmesem bile denemek isterim şimdi. Çünkü cidden bir içimde küçükçe bir olsa korku var yani. Ama niye bana şey yapıyor? Merhaba, selam. Why? Oo. Hangi saat? Hangi saat? Özel ve güzel. Yani şu birlik ayıcı birinci seviye olsaydı daha iyi olabilirdi benim için. Şimdi köpek kitim var. Yani ben bunu çok zor şartlar altında aldım. Çok, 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 çok üzgünüm. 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 Çok çok üzgünüm. Cidden vermek isterdim. Ama ben şu sevimli canavarı alacağım kuzenim için. Şimşek Pegasus'umu bile feda edebilirim sırf kuzenim için yani. Şu an çok garip hissediyorum. Keşke verse miydim? Bir istek yaptım. Ben nerede kız? Neyse ben bir aklımda bulmuşum, belki birlik ayıcını alabilirim. Yani. Hemen bakalım.
Üzgünüm. Ya hayır, bu insanlar... Hayır, bilerek. İki. Neyse. Hayır ya, bilerek kötüleri koydu. Güzel diyeceğim. Güzel. Daha fazla baloncuk. Güzel, güzel. Ne yapıyorum? Allah'ım ya. Ben zaten şey aldım. Bak şimdi çıkartıyor beni. Yani vermek zorunda mıyım? Hayır. Hayır, asla değilim. Yani şimdi onun nasıl bir durumda olduğunu anlayabiliyorum. Ama cidden o da insanları dolandırmak için elinden geleni yapıyor. <laughs> Evet, lütfen bana ver. Bir dakika, Tilki Kitty var şu anda. Dibindeydim şu anda Tilki Kitty'nin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, Tilki Kitty. Tilki Tilki. Tilki. Tilki Kitty. Hayır. Tilki Kitty. Lütfen. O tilki, lütfen. Neredesin Maya? Maya bak döverim seni. Hadi tövbe. Ver lütfen şu tilki Kitty'yi bana ver ne olur. Ve hepsi de bekliyor yazıyor. Bak. Kabul et oğlum. Kabul et lan. Neyse ben bunu da ekran görüntüsü alayım arkadaşlar. Oha. İpek maymunu var lan, ne oluyor burada? Oğlum çok iyi, bir dakika. İpek maymunu. Oğlum ne? Bu kız çocuk. Çocuk dolandırıcı falan mı yoksa? Eski hesabımı falan bulmuş. Bak lütfen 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 lütfen. Gel. Ay bu kız niye bu kayboluyor? Ya dileniyorum ya Tilki için. Sırf dilenciyim lütfen ya. Bir insan. Lütfen ama ya. Nerede küçücük gel zaten. Tilki gitti. Tilki gitti. Bir dakika çıkartayım köpek gitme. Belki bir şey yapar. Verir yani. Tilki gitti. Tilki gitti. Lütfen lütfen lütfen. Tilki gitti. Tilki gitti. Lütfen. Tilki gitti. Arkadaşlar. Şimdi arayıştayım hala.
Tilki kitty. Tilki. Aura mıydı? Tilki kitty. Tilki kitty. Tilki kitty, tilki kitty. Allah'ım yarabbim, Joker sağlık dostum da bitmiş. Ben de yok. Tilki kitty. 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 Bende yok, bende yok, bende yok. Tilki kitty, tilki kitty, tilki kitty. Bende artık yok. Arkadaşlar köpek için geri mi versem? Ne de olsa o kadar da değerli değil. Yani benim verdiklerim ya değerli olduğunu tamam biliyorum. Satışta çıkarması da zor. Yani zor değil o kadar ama yine de zor. İşte. Ve binek benimkisi. Yani nasıl desem. Yani dolandırıldım. Yine bile göz göre göre dolandırıldım. Ama amaçlarıma uğraştım. En azından kaç gündür aradığım o şeyi buldum. Bir şey vermeyecekler ama sahip olmak bile benim için çok güzel bir şey işte, anlarsınız. Tilki gitti. Yani alma ihtimalim de var artık tilki gitti. <sighs> Bir dakika. Ben de yok. Ben de üzgünüm. Neyse arkadaşlar, artık videoyu bitir. Yani şunu söylemek gerekirse dolandırıldım. Yani göz göre göre bile bile çok saçma ve adil olmayan bir takas yaptım. Dediğim gibi geri alırım. Eğer verirse tabii. Çünkü insanlar çok. Kimseye güvenmemeliyiz. Siz kendiniz olun. Sevdiğiniz bir pet için. Özel petlerinizi asla ama asla kaptırmayın kimse. Cidden. Çünkü hani tamam mutlu olabilirim. Amacıma ulaştım ama verdikten sonra bir içim kötü olmadı da değil. Çünkü yani ne bileyim o petlerimi seviyordum, artık hiçbiri yok. Kuzenime de borçluyum artık. Ona da bir borcum var. Neyse. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. 330 abone olmuşuz. Çok hızlı bir gidişe. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize şu kızdan almayı diyeceğim. Bu mu tekisi ona? Bir bakayım.
Wow. Neyse arkadaşlar. Tabi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefim kreatör olmak ve yolun hala çok çok başındayız. Hatta yarılamadık bile. Kreatör olursam ki inşallah olurum. Size